B L Z model tarayıcımızın en büyük ve belirgin özelliklerinden bir tanesi bekleme süresi olmayan dünyanın ilk tarayıcısıdır. Yani nedir bekleme süresi olmayan? Taramalar arasında geçişlerde herhangi bir veri işleme ya da kaydetme gibi işlemlerin olmamasıdır. Örneğin üst çene taramasından sonra beklemeden alt çeneyi de tarayabiliyoruz. Bu sayede bizim iş akışımızda yarı yarıya zaman kazanımız oluyor. L S yüz modelimiz bir nokta altı megapiksel çift kamera bulunmaktadır. Tek çeneyi on saniye gibi kısa bir sürede tamamlayabiliyor. Hassas doku ve gerçek tarama seçeneklerimiz de cihazımızın özellikleri arasında bulunmaktadır. Ayrıca çift kamera sayesinde daha net, kesin ve temiz görüntü elde edebiliyoruz. Özellikle implant taramalarında keskin köşeleri kesinlikle yuvarlama yapmadan net bir şekilde orijinal şekliyle bize görüntüler. Cihazımız sekiz on mikron hassasiyetinde olup tamamen Türkçedir, güncellemeler de ücretsizdir.